31 Aralık gecesi çok sevdiğimiz arkadaşlarımız yani böyle şeyler değil yani böyle Arjantin'den gelen inanmayan ateistler değil yani. Finlandiya'dan gelen Hristiyanlar değil yani. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız yani beraber beraber çalıştığımız, hatta belki beraber camide namaz kıldığımız arkadaşlarımız, abilerimiz maalesef o gecenin fitnesine bulaşmış durumdalar. Yani kerahat vakitlerinde neden namaz kılmıyoruz mesela? Var mı kerahat vakitlerinde neden namaz kılmadığımızı bilen?
Müşrikler o zamanlarda ibadet ediyorlarmış.
Kafirlere benzememek.
Ondan sonra en önemli olan hadise olan namazı, ondan sonra bizim İslam'ın şartlarından biri olan orucu bile yani tuttuğumuz nafile orucu bile yani bizim gibi inanmayanlara benzememek için onların yaptıkları zamanlarda yapmıyoruz yani. Biz neden Müslüman olduğumuzu bilmiyoruz. Nasıl bir Allah'a ibadet ettiğimizi bilmiyoruz, tanımıyoruz. Çok da umurumuzda değil. Çünkü neden? Öyle bir alışkanlığımız var. Çünkü Müslüman bir coğrafyada doğduk. Zerre kadar imanı olan cennete gidecek. Yılbaşı da kutlar, rakı da içer, zina da yapar ama cennete de gider. Böyle olmadığını anlatmak için buradayız.